Güzel hikaye ama ne faydası olacak?
Bilmece verandada başlayın ve zamana ayak uydurun diyor. Ne demekse bu.
<gasps> Bixby'nin treni sabah 9'da vardı. Ya Bixby'nin elleri haritaysa? Cricket verandadan başla ve 12 adım ileri at hadi.
İşe yarayacağım.
Sen neler diyorsun kızım?
9, 10, 11, 12.
Şimdi 9 adım sola.
Oldu bil. 7, 8, 9. Ha? Hey! 9'un yerinde bu aptal kaya var. <clears throat> Çekmeliyim.
Altında hiçbir şey yok.
Haklısın büyükanne, ipucu kayanın üzerinde.
Ne? Gerçekten mi?
Kurtarmak için çiftliği metronun uçması gerekti.
Tilly daha hızlı okur musun lütfen?
İpucu bir esinti onu gökyüzünde çekti.
Vay canına, ipucunu bulduğuna inanamıyorum. Göründüğünden daha akıllısın.
Peki sence bunun anlamı ne büyükanne?
Evet, metroda kim?
Ah, Metrona hala gökyüzünü fetheden ilk Green. Usta bir pilottu. Günlerinin çoğunu aklı bir karış havada geçirirdi. Babası Archibald Green çok endişeleniyordu.
Vay canına, harika uçuştu. Uçak çok iyi uçuyor. Ama keşke onu yapmak için çiftliği yerle bir etmeseydin. Bu en sevdiğim fıçıydı.
Aa, üzgünüm baba, gökyüzü beni çağırıyordu. Hem fıçı olmadan fıçı taklası atılamaz.
<laughs> Aslında haklısın. <laughs>
Ama Archibald ve Metrona'yı kötü günler bekliyordu. Göz açıp kapayana kadar büyük bir yaprak biti sürüsü tarlada beslenmeye başladı.
Bu durumda çiftliği satmaktan başka çarem kalmayacak galiba.
Metrona bir şeyler yapması gerektiğini anladı.
Yaprak bitleri neden?
Uğur böceklerinin yaprak bitkilerinin doğal avcısı olduğunu biliyordu. Bu yüzden o küçük yaratıklardan bir sürü alarak gökyüzüne götürdü. Yeterli yüksekliğe ulaşır ulaşmaz uğur böceklerini saldı ve bütün tarlanın üzerine yağdılar. Gördükleri her yaprak bitini yediler.
Aa, çok sevimliler.
Tarla bir kez daha genç bir Green'in kıvrak zekası sayesinde kurtulmuş oldu.
Bekle, uçağımız olduğunu mu söylüyorsun sen?
Vardı. Ondan geriye kalanlar kafenin altında gömülü.
Bir sonraki ipucu orada olmalı.
Gidip kazalım. Bir dakika. Gloria oradadır. Bu iş belirli miktarda incelik gerektirecek. Bize ait olanı geri almaya geldik.
Hayır, hayır. Geldiğinizi gördüm ve polis çağırdım. Şu anda yoldalar.
Aa, tüyün, tüyün. Tamam, yeni plan. Dev güvercin kılına gireceğiz ve...
Unut gitsin. O uçak çoktan yol aldı. İpucu da öyle. Hep o hazineyi bir gün bulacağımı düşünmüşümdür. Ama imkansız olduğunu anladım.
Hadi büyük anne, öylesine yaklaştık ki tadını alıyor gibiyim. Tadı çok kötü ama ağzın altına dolduğu sürece kimin umurunda?
Aa, ulu goblinler aşkına. Metronun uçağını bulmamız gerekmez. Bize sadece pervane gerekiyor. O da tam karşımızda.
Tilly, sen bir dahisin. Ben hallederim. Hey, arkasında bir şey yazıyor. Büyük anne şunu dinle.
Ne? Kandırmıyorsun öyle değil mi?
Çiftlik kupkuru. Satmam gerekiyor. Aile hazinemizin yerini Alice iyi biliyor. Biliyor, biliyor, biliyor.
Baba, elma tohumlarım neden büyümüyor?
Bu kuraklıkta hiçbir şey yetişemez. Aylardır yağmur yağmadı. Çiftlik kurudu.
Peki ne yapacağız?
Bu ailedeki erkeklerin nesiller boyunca yaptığını kızım. Çiftliği satmaya çalışacağız.